Merhaba, benim adım Elmas Deniz. İstanbul'da yaşıyor ve çalışıyorum. Genel olarak ilgilendiğim konular ekonomi, tüketim kültürü ve doğayla ilişkili, doğayı görme biçimlerimizle ilişkili konular üzerine çalışıyorum. Ve e, genel olarak kavramsal yönü ağır basan bir sanatçıyım. Yani kullandığım her seferinde e, kullandığım medium'u bir şekilde değiştiriyorum. E, video, çoğunluklu olarak video enstalasyon, hazır nesne e, ve e, buna benzer e, e, değişik mecralarda üretiyorum. E, bu İstanbul Bienali'nde e, iki bin on iki tarihli bir işle katılıyorum. Panoramanın altında e, iş e, kendi kendine aslında çok iyi tarif eden bir iş. Hem ismiyle hem de görsel olarak. Çok da fazla üzerine konuşulabilir mi bilmiyorum ama e, genel olarak şey, dünyadaki global atık problemiyle e, dertli olan bir insanım. Ve bu e, işte belki de bunu sembolize ediyor. Biraz da burada yaşamaktan İstanbul, e, İstanbul'un görselini tercih ettim. Ama dünyanın her yerinde biz işte çöplerimizi herhangi bir yere attığımızda problemi çözmüş olmuyoruz. Çünkü e, bu çöpler eninde sonunda denize gidiyor. Yani böyle çöpleri paket yapıp uzaya falan göndermiyoruz. E, onun dışında görsellikle ilgili de e, biraz e, düşündüm aslında. Şöyle ki, e, görünür olmak ve görünmez olmakla ilgili. Biz denize baktığımızda e, işte ya da manzaraya baktığımızda çok güzel olduğunu düşünüyoruz ama doğanın gerçekten ne kadar tahribata uğradığı ile ilgili umursamaz oluyoruz. Biraz bu da ilgiliydi.